Evet, hala geceler arkadaşlar. Hayırlı cuma gecelerimiz olsun inşallah. Amin diyelim. Evet, ikon üzerinden arkadaşlar. otuz bir Temmuz. Artık Temmuz'da bitiriyoruz. Yarın inşallah cuma günümüz. Hayırlı cumalar diyelim arkadaşlar. bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihine girmek üzereyiz. Evet, bu gece arkadaşlar şöyle, evet, bugün yani bakalım şöyle e, gece saatlerine bakalım arkadaşlar. Gece saati bir yağış bekleniyor mu? Evet, Batı Karadeniz'de aralıklı yağış ihtimali var arkadaşlar. Bu gece özellikle Zonguldak civarı, Bartın, Bolu, e, Düzce civarı arkadaşlar. Bartın ihtimali az. Burada ihtimal daha yüksek. Yani e, Düzce, Bolu ve Zonguldak tarafları. <clears throat> Evet, yarın arkadaşlar, yani Cuma günü bir Ağustos itibariyle iç kesimlerde yağış görülebilir. Özellikle yarın gece şöyle kuzeye doğru ilerleyen bir yağış görünüyor arkadaşlar. Yani şöyle cumartesi sabah saatlerinde bir yağış görünüyor arkadaşlar. Ona da inşallah bakın, yakından bakalım. Evet, şu an için arkadaşlar, yani yarın gece e, sabah karşı şöyle Ankara, Bilecik tarafları, Eskişehir taraflarında oldukça kuvvetli bir yağış görünüyor arkadaşlar. Ardından e, bu yağışın yavaş yavaş şöyle kuzeye doğru inşallah ilerlediği görülüyor. Fakat kuzeye ilerlerken biraz zayıfladığı görülüyor arkadaşlar. Ee, önemli olan şu an cumartesi günü gerçekten arkadaşlar İç Ege için uyarı yapalım. Özellikle Antalya'nın yüksekleri, e, Afyonkarahisar, Uşak tarafları için dolu ihtimali var arkadaşlar. Sel ve dolu ihtimaline karşı dikkat diyelim. Özellikle Afyon civarı görüyorsunuz. Cumartesi günü e, dolu hücresi görünmüş arkadaşlar. E, buralarda dolu yağışına karşı dikkat diyelim. İç Ege, e, Muğla'da bir kısmı arkadaşlar görülebilir. Dolu ihtimal var. Ardından akşam saatlerinde bu ihtimal devam ediyor arkadaşlar ve e, Ankara'ya doğru ilerleme ihtimali var. Yani cumartesi özellikle gecesi Ankara'nın güney ilçelerine dikkat diyelim. E, ve Konya'nın kuzey tarafları arkadaşlar kuvvetli sağanak yağış ve dolu ihtimali olabilir. Evet, pazar günü arkadaşlar yine iç kesimlerde yağışlar devam ediyor. Antalya'nın yükseklerinde bekleniyor. E, Karadeniz'de de hafif yağmurlar görülebilir.
Evet, pazartesi arkadaşlar sıcaklığın artma ihtimali var. Salıdan itibaren tekrar yağış ihtimali, yağışlı sistem ihtimali görünüyor şu an için. E, zaten görünüyor arkadaşlar. Devam ediyor yani ihtimal. Evet, önümüzdeki çarşambadan itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası ihtimali var. Çarşamba öğleden sonra arkadaşlar e, batıdan batı bölgelerin üzerinden inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası ihtimali var. Evet, bu sefer İzmir'de bile yağış ihtimali görünüyor arkadaşlar. Ee, şöyle görüyorsunuz Karadeniz, e, Ege'nin kuzey ve kıyı kesimleri, Marmara bölgesi, Ege'nin birçok kesimi, İç Anadolu kuzeyi e, kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizde görüşürüz. Son güncelleme böyleydi. Yeni güncellememizde inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar. Hoşça kalın.